Lafa gelince mangalda kül bırakmıyorsun. Oo, bir savaş olsa da şu Yahudilerin hepsini kessem. Ya daha yorganı üstünden kaldıramıyorsun be. Ne Yahudisinden bahsediyorsun? Yorganı üstünden kaldıramıyorsun ya. Allah'tan kork. Bari boş yapma, bize boş yapma ya. Bu hafta gittiğimiz camide hoca efendinin tatil günüymüş. 100-150 kişi gittik camiye ya. İnsan tatil, hocanın tatili mi olur ya? İzin günüm, ben namaz kıldırmaya gelemem demiş bizim kardeşe. Cübbeyi biz aldık, biz kıldırdık namazı. Ya bir yorganı kaldıramıyorsun. 100 tane 150 tane genç gelmiş oraya. Sen bırak oraya gelmeyi, oraya gelip bize namaz kıldırdıktan sonra bir de bize çorba ısmarlaman lazım. Benim camime genç gelmiyor. Hep 60'tan sonraki adamlar geliyor. Onlar da sandalyelerde namaz kılıyorlar biliyorsunuz şimdi taburelerde. Sen Antoine Camii, Sen Joseph Camii, camilerimizin ismi değişmek üzere kardeşler. Sen Joseph camilerini göreceksiniz yakında. Camilerin kapısında Sen Joseph. Camilerin yarısına kadar sandalyeler, tabureler. Ön tarafta tabure yok, arka taraflar tamamen tabure sandalye. Masaj koltuğu getirirlerse şaşırmayın. Bak bundan 1-2 sene sonra masaj koltukları gelebilir. Bununla daha huzurlu, daha şuurlu kılıyorum hocam deyip de kendilerini savunabilirler. Bizim yaşlı amcalarımız. 50'den sonra namaza başlarsan böyle olur işte. Diyanetimizden çok güzel bir haber aldım. Çok güzel bir açıklama yapmışlar. Bütün camilerdeki imamlara bildiri göndermişler. Ne kadar sandalye, masa varsa bunların tamamını alın, eskicilere verin. Camide bir tane sandalye masa olmayacak demişler. İnşallah imamlarımız biraz iradeli, kuvvetli olur. Bunların tamamını kaldırırlar. İnşallah. Dolayısıyla kardeşler, sen mümin misin yoksa münafık gönüllü müsün? Nerede belli olacak? Cihat meydanında. Zorlukta belli olacak. Ezan seni çağırdığı zaman benim namazım var diyeceksin. Diğer vakte gelmeden benim bu namazı kılmam lazım diyeceksin. Biz 50'den sonra başlayacağız hocam. Biz esnafız. Şimdi çok kazanmamız lazım. Zengin olalım. Rahat rahat bulunalım, rahat olalım. 50'den sonra biz bu namaza başlayacağız zaten. Niyetimiz var hocam. Demeyeceksin. Böyle bir şey yapmayacaksın. Sen eğer kaliteli bir Müslümansan yarın ölecekmiş gibi. Hemen yarın ölecekmiş gibi, o gün son namaz gününmüş gibi. Sen bilsen ki yarın öleceksin. O gün namazları kaçırır mısın? Mümkün değil. Alnını secdeden kaldırmazsın. Öğle yemeği, akşam yemeği falan yok. Yarın gideceksin kardeş. Alnını secdeden kaldırmazsın. Nasuh tövbeleri, namazlar, zikirler. O gününü ibadetle geçirirsin ki Allah beni affetsin diye. Ama insanlar ebedi olarak yaşayacağını düşündüğü için Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayacağını düşündüğü için aldanıyorlar, kandırılıyorlar. Yakın menfaati sevmek kaçınılmaz bir temayül. Bütün insanlar yakın menfaati, yani o anda elde edeceği şeyi, evi, arabayı, dükkanı, şöhreti, buna yakın menfaat denir. Yani dünya, dünya sevgisi. Bunu sevmek bir temayül, bir istek, insani olarak beşeri bir sıfat. Allahü Teala dünyayı sevmeyi bize verdi. Ama akıl ve ruh da verdi ki bunu kontrol altında tutalım. Dünya sırtımıza binmesin, biz dünyanın sırtına binelim. At bizim sırtımıza binmesin, biz atın sırtına binelim, deh diyelim. Ama insanların bugün çoğunluğu atı sırtına almış. At sırta alınmaz. İnsan kardeş, atın sırtına binilir. Çünkü o hizmet etsin diye yaratılmıştır. İnsanoğluna hizmet etsin diye yaratılmıştır. Yakın menfaati tutulanlar uzak menfaati göz ardı ediyorlar. Yakın menfaat ne kadar yakın ve çekici olursa olsun şunu unutmayın. Geçici, bitici, bitici, bitecek bu. Bu kesin. O bitmese sen biteceksin, ömrün bitecek. Ve ayrılacaksın ondan. Ayrılacağın kesin mi değil mi? Bana bunun cevabını ver. %100. Uzak menfaat, uzak menfaat ne kadar uzak ve zor görünürse görünsün, yani cennet ve cemalullah ne kadar zor görünürse görünsün, şu kesin, bitmeyecek. Ebedi olarak kalacak. Ama insan zayıf bir akla sahip olduğu için, zayıf ve küçük bir akla sahip olduğu için karınca zekalı, yakın menfaate kendini kaptırıyor. Bütün gününü 10 saatini 12 saatini ona veriyor. Uzak menfaat için, ebedi olan için bir saatini veremiyor. Bu büyük bir akli düşkünlük değil midir? Bu bir zeka düşkünlüğü değil midir?